Anne.
Hani neredesin?
Buradayım. Beni kucakla. Kucak.
Dur.
Buradayım anne.
Kocam olsun.
Zıplıyorum. Zıplıyorum.
Dur şu benim şeyim olsun.
Neyim?
Sev. Dur sen ol. Sen benim sevim olur. Üç, iki, bir. Yukarı kattan başlıyoruz. Ben hatırlıyormuşum.
Canım sıkıldı be. Televizyonu açayım.
Of canım sıkıldı. Televizyonu açayım bari. Kızım neredesin?
Hı. Oturuyorum anne.
Kızım sana çok iyi haberlerim var.
Ne oldu?
Seni bugün okula yazdırıyorum.
Tamam anne, sen beni yazdır, ben yarın gideyim.
Ama tamam da seni de tanıştırmamız gerekiyor şimdiden. Hadi gel.
Sen benim ismimi sorasın, tamam mı?
Ama sormamız gerekmez ki sadece.
Tamam anne.
Seni, seni de görmek lazım, dur. Bir dakika. Bir şey arıyordum ama aradığım şeyi kaybettim.
Hı, arkadaşlar geçler başlamak, başlatmak zorunda olduk.
Kızım ne yapıyorsun? Kızım.
Anne, film izliyorum.
Ben de izleyeyim. Kızım sana diyeceğim şeyler var. Kızım.
Anne, ben acıktım.
Efendim. Acıktın da ben sana bir özel bir şey diyeceğim.
De.
Ben seni bugün okula yazdırıyorum.
Tamam. Ben ilk yemeğimi yiyeyim.
Tamam dur ben sana yemek hazırlarım. Otur sen. Hemen dolabı açalım. Ne yemek istiyorsun sen?
Anne, ben pizzayla, pizzayı hmm, ayran içmek istiyorum.
Ne? Evet. Ayran içme kızım, kola iç.
Hı?
Kola iç, kola.
Tamam.
Al. Verdim ikisini de. Yersin artık. Afiyet
Sen bana bir de tablet almışsın.
Tableti sonra alırız kızım, sen daha küçüksün.
Tamam.
Daha böyle üniversiteye geç, ondan sonra. Zararlıdır çocuklara.
Bıcı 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 bıcı.
Hadi iç bakalım gidelim.
İçiyorum anne.
İçtin mi kızım?
İçtim anne, gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Ben çantamı da topladım.
Tamam, topladıysan gidelim, dur. Bir dakika. Bu ne? Evinizde orası yangın teşvik edildi.
Kapıyı kilitli, tamam mı?
Kilitledim kızım. Şimdi hemen em, araba Seçelim. Sen araba seç sürelim.
Tamam.
İstediğin bir arabayı seç. Bir sürü arabamız var ya.
Ben aç.
Üstü açık arabamayı seçtin.
Evet.
Sen mi süreceksin kızım?
Dur.
Bence de ben süreyim. Kızım.
Ya kırdım.
Bin.
Bindim.
Hoppala. Görenler diyecek ne kadar hızlı araba sürüyor. Değil mi kızım?
Evet anne.
Ay akşam akşam yazdırmasamayız ya.
Anne ben de sabah yazdırırım.
Sabah yazdırmayalım. Şu an okullar hala açık. Bize özel açtılar. Neden öyle dedim biliyor musun kızım?
Neden?
Çünkü hem sabahtan yazdırırsak okula geç başlamış olursun o yüzden. Sen içeri geç, ben de geliyorum.
Tamam.
Durdurdum Aysira. Şimdi ben öğretmen olayım. Aa merhaba kızım, sen yeni gelen öğrenci değil misin?
Evet anneciğim. Ay.
Anneciğim mi?
<laughs> Evet öğretmenim. Gerçekten demişim de.
Kızım alışkanlık olmuş olabilir. Herkes yanlışlıkla her şeyi demiş olabilir. Ee, adın Aysira'ydı değil mi?
Evet.
Hemen işliyorum bir dakika.
Ben kitabımı alayım çantamdan.
Oturalım.
Hop aldım.
Ee, ben şimdi annenle görüşeceğim. Ee, sen burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Bekleyeyim şurada.
Oh.
Şimdi ben öğretmen olacağım.
Sekiz çarpı sekiz çarpı yedi kaç yapar ki acaba?
Sen niye ders işliyorsun?
O zaman baş kız nerede kaldı? Canım sıkıldı. Neyse ben bir tuvalete gireyim. Sen burada mısındır?
Ee, sizi burada bekledim kayıt yaptırmak için de.
Evet.
Ee, çocuğum kendisini tanıtsın bir bakayım.
Ben bir tuvalete gidiyorum, ondan sonra konuşuruz.
Tamam o zaman orada konuşalım, gelin. Hocam kaydı yazdırdığınıza göre ben size yarın getireyim, tamam mı?
Çok mu oldu?
Tamam.
Hadi iyi günler dilerim.
Ben ben
Bu ne lan?
Kızım gel.
ev.
Neredesin kızım?
Ya güzel o, yıka.
Şey anladım.
Yıkadıkça açılır o.
Hı.
Zaten sabah akşam saç yıkayayım.
Kızım hadi uyku vakti, gel.
Tamam.
Yukarı çık.
Kendim bir çıkarıyor aşkım.
Gel. Yat. Yat kızım.
Tamam anne. Tekrar söyle.
Tamam mı? Hadi iyi geceler kızım. Sen o kıyafeti nereden buldun, pijamayı?
Şu gerisi yerlerden.
Göstersene.
Ya ben yapamıyorum.
Ayşe bana da yap, ben durdurdum. Biz de değiştirelim sonra gidelim.
Tekrar ya söyle.
Gece yatarken
Beni tekrar uyandır.
Dur. Durdurdum ben.
Değil mi? Bir iki yüzlük daha değil mi?
Kızım ben giyindim, sen de. Kızım ama uyumuşsun. Kızım ama.
Tamam anne.
Kızacağım.
Gel gel.
Gel.
Anne geldim.
Biraz daha verse çok iyi olacak da.
Gel kızım.
Neredesin?
Ha? Geçtim turu. Bir tur daha şansı var.
Dışarıdayım, gel.
Bir bin lira kazanması lazım ya iki yüze.
Geldim.
Demek ki güzel.
Gel gidelim.
Ceket de giydim ben.
Şöyle. Hızlıca. Seni bırakacağım, sonra ben işlerimi yapacağım, sonra okuldan seni alacağım, tamam mı kızım?
Hiç vermiyor ya.
Tamam.
Ay.
Anne arabadan atladın.
Evet.
Bir adam daha geldi bir tur aldım ya.
Gel. Çık kızım.
Çıktım anne.
Hadi görüşürüz. Öptüm seni.
Öptüm.
Derslerini dinle.
Ancak kendisini karşılayacak.
Tamam.
Hadi bay bay.
Oh be.
Bay bay.
Kulaklarım keskindir benim kızım. Neyse ben işime gideyim.
Sekiz, sekiz çarpı yedi.
Bir üst tura çıksın da.
Hemen
Tabii ki de elimle yapacağım.
gideyim.
Elli altı yapar. Toplam elli altı.
Benim arabada birisi mi var?
Doğru bildin kızım. Kızım adın işte. Oh, içeyim.
Kızım seni seni almaya geliyorum. Ay bu tamam.
Bir şey daha yapalım ya.
Anne.
Hadi.
Efendim kızım.
Dersler almışım.
Ne yapacağız?
Aa, hepsi yüz mü?
Evet.
Aferin benim kızıma. Benim de sana evde bir sürprizim var.
Hadi gidelim. Nereye gidelim?
Aa,
Anne geldik mi eve?
geldik.
Neden?
Çıkabilirsin.
Arabayı şuraya koy, kaçırırlar.
Kızım gel.
Arabayı şuraya koyacağım.
Kızım ne yapıyorsun? Neyse bu seferliğine bir şey demeyeceğim sana. Gel.
Geldim anne.
Sen otur, ben sana yemeğini hazırlayacağım.
Tamam ben sen yemeğini hazırlayınca kadar ben oturayım.
Hemen öğle yemeğini getireyim şurada.
Anne eve birisi geldi.
Ay o kim be? Banla. Banla hemen.
O senin sevgilin olabilir.
Öf. Mesaj gönderdim ya. Neyse ya olsun, kapıyı kilitlerim, banlarım. Kızım al.
Anne yiyorum tamam.
Ye bakalım.
Ee, sen kimsin ya?
Bu senin sevgilin olsun mu?
Sen kimsin diyorum.
Sevgilin olsun mu?
Sen kimsin? Arkadaşlar evime tanımadığım kişiler girmiş. Hemen banlasam mı ya? Yoksa arkadaş mı? Ya sen benim kasamı çalmaya mı geleceksin? Banlarım o zaman seni.
Kasının yorumunda bilmiyor ki.
Arkadaşlar sizce doğru bir şey mi yaptım? Kızım hadi yemeğini yediysen okula gidelim.
Anne gel oturacağım ben. Uyuyacağım. Biraz ders çalış.
Ama kızım öyle olmaz. Ama kızım okulun var.
Yap.
Kızım kalk dedim. Ama notları yüksek gelmiş.
Ne var ne olacak? Hepsine.
Neyse ben şuradaki işlerimi halledeyim bilgisayardan.
Ama yemek oldu herhalde.
Olmadı daha çocuğu okutuyor o.
Olmadı. Öyle mi?
Bir sene sonra falan olacak herhalde.
Evet.
Epeydir görmedim de.
Tamamdır.
Bitsin de.
Tamam şimdi başka şeyler.
Şuradaki defterimi koyayım.
Kızıma şey yemek hazırlayayım.
Merhaba arkadaşım. Ne yapıyorsun?
Çok güzel bir yemek yaptım.
İyi misin?
Yanında bir kola mı yapsam acaba?
He.
Bence de kola yapayım.
O zaman ders çalışalım.
Kendi ellerimden. Ha doğru ya.
Hmm.
Yanında kola yapmıştım.
Dur sana kopya vereyim ben.
Of kızım merak etmeye başladım.
Artı çarpı altı
Of ya bir şey olmuş mudur acaba?
otuz. Hayır.
Akıllı ol burada çalış işte.
Neyse ben yukarı çıkayım.
Altı çarpı altı çarpı altı.
Ben günde beş tane atıyorum. iki bin yediden beri.
Evi temizlesem vaktimi geçirmiş olur muyum?
Niye aracı oluyor?
Bence de ev bayağı bir kirli.
Niye aracı oluyor?
Ya psikiyatri psikolojik sorunları var ya.
Hemen şuraları kızım gelene kadar.
Senden dolayı.
Şimdi o gelince bana kızacak, sen neden iş yapıyorsun, yoruluyorsun zaten diyor. Şuraları da hemen. Dur şurası da var. Açılmadı. Neyse orayı sonra süpürürüm.
Anne ben arkadaşımı çağırıyorum.
Hemen hızlıca şu tuvaleti de süpüreyim.
Gel bisikleti var burada.
Of kızım odayı ne kadar da kirletmiş, neyse.
Dur.
Benim odam da bayağı bir kirlenmiş.
Aşağı gidelim, sonra aşağı gideriz. Hemen. Hemen şöyle gidelim. Yani tuvalete. Tamamdır. Of kızım nerede kaldı ya? Akşam oldu.
Telefon alıveriyorum ben.
Kızıma bir bakmaya gideyim.
Derya
Anne gitme girme.
Hemen geliyorum.
Ben geliyorum.
Akşam oldu. Çok merak ediyorum kızımı.
Bomba. Oo.
Ya da bisikletle gideyim, öyle daha hızlı olur.
İyi ol, araba alacağım.
Okula bıraktım, acaba başına bir şey mi geldi?
Anne geldim geldim.
Ben olsam ilaçlarımı içerim.
Kızım sen neden bu kadar geç geliyorsun?
İyi olurum, araba alırım.
Anne okul geç bitiyor.
Arabayla gider gelirim.
Ama kızım kızıyorum artık sana.
İyi arkadaşımı getirdim.
Hiç.
Hı?
Kızım akşama kadar okul olur mu? Ben senin öğleden sonra zaten bir saat değil oluyor. Sen altı saat sonra geldin.
Öğretmen Şubat'tan altı saat sonra geldik dedi.
Sen ne yaptın bakayım okuldan sonra?
Okuldan sonra biraz bisikletim artık biraz yavaş gitmeye başlamış bir görük.
İyi de sen altı saat boyunca şimdi bisiklet mi sürdün kızım?
Ana! Ev yanıyor.
Bundan sonra sana yasak. Tablet var.
Ev yanıyor ev.
Aa, ev yanıyor.
Ben bir şey biliyorum.
Kızım ne yapacağız?
Ben de ben if ben de ifade.
Kızım ev yanıyor, yardım et.
Sen yerini
Ay.
Anne gel gel.
Şu.
Ben şunu bir yaptın mı?
Geçmiyor. Kızım yardım et.
Geçiyor geçiyor. Şu ateşi bir kapatayım.
Uğurlar her yer yanıyor kızım, yardım et.
Dur. Ben kitabı bir ben şunu bir sevmem lazım.
Heh, tamam. Oldu. Son anda kurtardık evi. He kızım ben sana ne demiştim?
Valla.
Bundan sonra sana tablet, telefon ve bilgisayar yok.
Aa, bugün pazar.
Tamam mı kızım?
Bugün pazar nasıl edeceğim?
Ben ders çalışacağım bilgisayardan.
babasından
Tabii bak benim.
Bir, ta bir Roblox oynadığını göreyim.
Ben Roblox oynamıyorum ki, ders çalışıyorum.
Bak abisi bekleyip onu Derya.
Derslerini çalış sonra ben sana yapacağını biliyorum.
Derya. Şeyda'nın abisi bekleyip dur bak götürecek.
Aynen.
Onu götürmeye geldik biz.
Aferin çocuklar.
Çünkü bugün tatil.
Dersini yaptın mı kızım?
Tatilde herkes annesiyle babasıyla abisiyle gider.
Yapıyorum anne.
Hiç yaptığın gibi görünmüyor da neyse.
Bak B sekiz yardımını yapıyorum.
Tamam. Bekliyorum seni.
Pazar günü araba yok.
Aysel dersini Uyuyalım.
Tamam. Of dersimi
Kızım ödevini bitirdiysen uyuyalım hadi. Çok geç oldu.
bitirdim. Ana burada ne?
Aa, tuvalet de yanıyormuş.
Bilmiyorduk.
Benim başıma gelenler.